Felsefenin bugün ontoloji ya da varlık felsefesi adıyla anılan alanı, felsefe tarihinde en eski alanlardan biridir. En eski zamanlardan beri sorunları ele alınıyor. Bir kısmı Sokrates öncesi filozofların eserlerinden kalan parçalarda ve Platon'un diyaloglarında karşımıza çıkan bu sorunlar, varlık felsefesi sorunları sistematik bir şekilde Aristoteles ele alıyor. Metatafisika adlı kitabında. Metatafisika, fisisle ilgili konulardan sonra gelen konular, doğa ile ilgili konulardan sonra gelen konular demektir. Bu sorunlar varlıkla, yani var olma ve var olan anlamında gelen varlıkla ilgili sorunlardır. Bu sorunların da en önemlilerinden biri varlık çeşitleridir. Ne gibi varlık çeşitleri var? Aristoteles üç olan bu varlık tarzlarını birkaç yüzyıl sonra, Aristoteles'ten birkaç yüzyıl sonra teke indirgendiğini görüyoruz. Aristoteles'te üç tane var. Bir fiili halde olan varlıklar, imkan halinde olan varlıklar ve kendi amacını kendinde taşıyan varlıklar. Bu unutuluyor ve tek tarza indirgeniyor. Bizim bugün gerçeklik dediğimiz tarzına indirgeniyor. Ve ondan beri metafizik terimi fizik konularından sonra gelen konular anlamından çok doğa ötesi anlamında kullanılıyor. Öyle anlaşılıyor. Ve bu devam ediyor bugüne kadar. En yaygın, popüler anlamı da bu oluyor. Şimdi ontolojiyi Aristoteles çizgisinde geliştiren bir filozof da 20. yüzyılda Nikolay Hartmann'dır. Ve metafizikten ayırt ettiği ontolojiyi çok sıkı bir şekilde, dikkatli bir şekilde ayırdığı ontolojiyi felsefenin temel alanı olduğunu söyler ve varlık sorunlarını yeni baştan ele alır. Yeni ontoloji altında anılan ontoloji Nikolay Hartmann'ın görüşüdür. Hartmann'a göre varlığın iki farklı türü vardır. Ya da var olan iki var olma tarzında vardır. Gerçek ya da real varlık dediği ve ideal varlık diye adlandırdığı. Real varlık zamanda, mekanda ve değişme içinde olan varlıktır, var olanlardır. Ve bunlar dört katmandan oluşuyor. Gerçek ya da real dünya dediğimiz dünyanın varlık tarzıdır bu. İdeal varlık ise Ancak real varlığın özelliklerini taşımayan varlık şekilde tanımlar. Yani olumsuz bir tanımlama veriyor. Bunlar ise kavramlar, ideler, sayılar ve değerlerdir. İdeal varlık dediği varlık alanına giren bu dört tür varlıklardır. Gerçek dünya, real dünya dediği real tarzda var olan dünya, birbirinin üstüne kurulan dört ana katmandan oluşuyor. Anorganik varlık, organik varlık, ruhsal, psişik varlık ve tinsel varlık, geistik varlık dediği. Bu insanda bu dört katmanı birden görüyoruz. Bir insanlarda, bizde hepsinin özellikleri de vardır bizde. Yani anorganik şeyler de vardır bedenimizde, organik şeyler ve tinsel şeyler tabii. İşte Hartmann bu tabakalar arasındaki, katmanlar arasındaki ilişkileri bir şekilde kuruyor ve kategoriler dediği kavramla, yani bu katmanlar arasındaki ilişkileri şu şekilde dile getiriyor. Bütün evren anorganik katmana aittir. Bu katmanın kategorileri zaman, mekan, süreç, durum, nedensellik, karşılıklı etki gibi kategorilerdir. Burada kategoriden anlaşılan var olana yüklenen şeylerdir. Örneğin şöyle bir örnek vereyim. İşte İstanbul ile Ankara arasındaki mesafe yaklaşık 400 kilometredir. Bu nicelik kategorisini görüyoruz burada. Ya da Mehmet insandır önermesinde insan Mehmet'e yüklenen bir şeydir. Ya da bibik kedidir. Kediye yüklenen ya da bibiye yüklenen bir yüklemdir. Hartmann'ın aynı zamanda maddi katman adını verdiği bu katmanın üstüne anorganik katman, organik katman yer alır. Organik katmanın bütün kategorileri organik alanda da bulunur. Ancak onda yeni şeyler de çıkıyor. Yeni kategoriler görüyoruz. Onu Latince bir kelimeyle dile getirir. Bu kategoriler kompleksini novum der. Mesela bu şeyde organik varlığın bir kategorisi, özümseme bir kategorisi, kendini tamir etme, düzeltme gibi kategorilerdir. Organik katmanın üzerinde ise ruhsal katman, ruh katmanı yer alır. Psişik katman yer alır.
Bunun mesela burada psişik katmanla organik katman arasında da bir uçurum vardır. Onun deyişiyle. Çok, çok, yani çok büyük farklar vardır. Ruhsal varlığın yeniliğini, bu psişik varlığın yeniliğini aktlar, edimler, duygular, isteme ve bu gibi özellikler oluşturur. Dördüncü katman ise tinsel varlık dediği, geistig varlık dediği varlık, biçim, varlık şeydir, türüdür. Bunun da ruhsal katmanla tinsel varlık arasında yine çok önemli bir fark vardır. Yani bir boşluk vardır. Ruhsal olan kişiseldir. Tinsel olan ise kişi üstüdür. Bir çağın tinidir, bir çağın geistidir. Ya da bir halkın tinidir, geistidir. Mesela buna örnek vermek istersek bir toplulukta geçerli olan normlar bu kategori, bu alana giriyor. Ve bunlar kuşaktan kuşağa aktarılır. İdeal varlık ise daha önce saydığımız kavramlar, ideler, sayılar, değerler bu tinsel varlık aracılığıyla dünyaya katılır. Hartmann'a göre ise real varlığın kategorilerinin katmanlar arasındaki bağları kurmak içindirler. Ve bu kategorilerle varlık tabakalarındaki çeşitlilikte birliği göstermek için kullanır. Yani çok çeşitli olan real varlıkta birliği sağlayan bu kategorilerdir. Yani bu kategorilerde örnek vermek gerekirse güçlülük yasası, bağımsızlık yasası. Ne demek? Mesela bağımsızlık yasasından kastettiği şey her alt katman üsttekine göre bağımsızdır. Bağımsızdır ne demektir? O var olması için ona ihtiyaç göstermez. Ama üst katman özgürdür, daha özgürdür. Bu da ne demektir? O daha çok imkanları var, hareket imkanları var. Ona dayanıyor ama daha çok hareket imkanları var.